Ve karşılaşma başladı. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. İyi seyirler. Hakkıcan karşıladı bu topu. Çıkmadan yetişti Arda Kundakçı. Yanındaki Gürkan'la oynadı. Tekrar Arda'ya doğru ama top açıldı. Şimdi Umutcan araya girmek istiyor. Savunmada karşılayan Erhan oldu. Şimdi açılan top. Arda Kundakçı topu önünde buldu. Arda, Arda'nın pası. Emirhan hareketlendi. Offside bayrağı kalkmadı. Emirhan karşı karşıya bıraktı Umutcan'a. Umutcan vuruşunu yaptı. Kaleci Yaşar topa sahip oldu. Ödemişspor'un gole en fazla yaklaştığı an, maçın en net pozisyonu on beşinci dakikada Umutcan kaleci Yaşar'ı geçemedi. Hakkıcan havalandırdı. Emirhan'a doğru. Emirhan kafayla indirebilecek mi? Açılan top. Arda Kundakçı. Arda pasını verdi Efe Yıldız'a. Efe Yıldız hücuma destek veren Hamza'yı gördü. Hamza. Hamza ceza alanına girebilecek mi? Hamza kurtuldu rakibinden. Hamza son çizgiye inmek üzere. Hamza'dan bir çalım daha, arkaya açılan top. Bir kafa. Savunma Recep. Bir vuruş daha yandan alta gidiyor. Emirhan Recep'le Ödemişspor gole çok yaklaştı. yirmi üçüncü dakikada. Topla buluşan Burak. Burak'ın havalandırdığı top Abdülkadir'e doğru. Abdülkadir vuruşunu yapıyor ve top ağlara gidiyor. Burak havalandırdı. Abdülkadir vuruşunu yaptı. Ayrancılar Gençlik takımı bir sıfır öne geçti. yirmi yedinci dakikadayız. Duran topta bir anlık duraksamayı, bir anlık boşluğu değerlendirdi Ayrancılar Gençlik takımı. Ve topu ağlara gönderen isim çok tecrübeli Abdülkadir oldu. Ayrancılar Gençlik takımı bir sıfır önde. Yunus Can Bozkır. Ödemişsporlu oyuncular içeriye doğru hareketlendi. Yunus Can'ın ortası. Mümin Mutlu indirdiği yerde Hamza Ayaz vuruşunu yaptı, kaleci Yaşar. Umutcan'ı bulmadı bu top. Hamza Ayaz, şimdi Umutcan. Umutcan İbalar Hamza Ayaz'ın koşu yoluna, Hamza Ayaz çevirdi. Bir vuruş yakın mesafeden üst direkten top oyun alanını terk ediyor. Ödemişspor beraberlik sayısına çok yaklaştı. kırk sekizinci dakikadayız. Emirhan bu kez kafa vuruşuyla topu direğe nişanlıyor. Şimdi Gürkan, o da indiremedi. Emin araya girdi. Emin pasını verdi. Bilal, Bilal'den bir çalım. Bilal yerde, serbest vuruş. Sarı kartı görüyor Gürkan Yörük. Az önceki hatasını telafi etmeye çalıştı ancak faulle durdurunca Bilal'i sarı kartla cezalandırılmış oldu elli altıncı dakikada. Heyecan içerisinde izliyoruz. Abdülkadir vuruşunu yaptı. Top ağlara gitti, iki sıfır oldu. Abdülkadir Özgen. Abdülkadir Özgen tecrübeli golcü. Şimdi de frikikten ağları gördü. Ayrancılar Gençlik Spor iki sıfırı yakaladı. elli yedinci dakika. Abdülkadir Çok tecrübeli bir isim, belirtmiştik daha önce de. Kariyerini anlatmaya gerek yok. Bugün de belki kaptanlık pazubandı onda değil ama gemisini kurtaran kaptan gibi mücadele ediyor Abdülkadir Özgen. Hamza Umutcan İbolar'a doğru, o da sol kanata geçti. Umutcan İbolar. Umutcan karşısında Muhammed Uçar var. Umutcan geçebilecek mi onun? Pasını verdi Hakkıcan'a. Hakkıcan ceza alanına girmek üzereyken yerde kaldı. Serbest vuruş kararı geliyor. altmış birinci dakikadayız. Efe Yıldız oradan kaleye düşündü, üst direkten top oyun alanına döndü. Bir kez daha direkler Ödemişspor'a gol izni vermiyor. Şimdi Hamza Ayaz. İçeri hareketlenen Gürkan vardı. Hamza şimdi Gürkan'ı gördü. Gürkan son çizgide. Gürkan çevirdi. Arkaya açılan top Hakkıcan'ın önünde kaldı. Hakkıcan. Hakkıcan da bıraktı. Vuruşunu yaptı Efe. Üstten out'a gidiyor. yetmiş sekizinci dakikada Efe'den etkisiz bir vuruş izledik. seksen dördüncü dakikadayız. Ali Yiğit Özten pasını verdi. Yiğit Kayacı. Yiğit sol kanatta Hakkıcan vardı. Hakkıcan'ı gördü. Hakkıcan. Hakkıcan hareket halinde. Hakkıcan bıraktı. Efe Yıldız'ın koşu yoluna. Efe Yıldız. O da Gürkan'ı gördü. Gürkan son çizgide. Gürkan çevirdi. Recep ayak koydu. Tekrar Gürkan mücadelesini sürdürüyor. Kafalardan seken top Hamza Ayaz. Hamza Hamza vuruşunu yaptı. Üstten out'a gitti. Ödemişspor farkı azaltma şansını kaçırdı Hamza'yla. Hamza uzun oynadı. Gürkan Yörük. Gürkan Erhan'dan kurtulabilecek mi Gürkan? Gürkan topu saklamaya çalıştı. Pasını verdi Emirhan'a. Emirhan, Emirhan. Emirhan'a öncesinde yapılan hareket için faul kararı geliyor. Tehlikeli sayılabilecek bir noktadan serbest vuruş kazanıyor Ödemişspor. Heyecan içerisinde izliyor herkes bu pozisyonu. Bir kafa Hamza yandan out'a gidiyor. Ödemişspor bu pozisyondan da gol çıkartamıyor. doksan artı beşten çıkarken. Ali Yiğit belki bir son fırsat olabilir Ödemişspor adına. Emirhan Recep. Hücuma destek veren Hakkıcan var. Hakkıcan yetişebilecek mi bu topa? Yetişti. Hakkıcan. Hakkıcan orta geldi. Arkaya doğru açıldı bu top. Hamza Ayaz bir vuruş yandan out'a gidiyor bekletmeden ve bu pozisyonla birlikte karşılaşma da sona eriyor. Ayrancılar Gençlik Spor Abdülkadir'in attığı gollerle Ödemişspor'u iki sıfır yenmeyi başarıyor.